Salgın hastalıkla mücadele ediyoruz. Yüce Rabbim en kısa zamanda da bu hastalıktan kurtulmayı bizlere nasip eylesin. Bugün aynı zamanda on beş Temmuz'un yıl dönümü, aziz şehitlerimizi, ahirete irtihal eden gazilerimizi saygıyla, minnetle anıyoruz. Yüce Rabbim tüm şehitlerimizin mekanları cennet eylesin. Hepimizi de o şehitlerimizin, gazilerimizin kadrini, kıymetini bilenlerden eylesin. Yüce Rabbim hepinizden razı olsun. Hep beraber niyet ediyoruz. Ya Rabbi niyet eyledim. Evet, önce bir helalliğimizi alalım. Merhum Ali amcamız için sizlere soruyorum. Kendisinin mümin, muvahhid, salih bir kul olduğuna şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Dünyevi ve uhrevi haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Yüce Rabbim bu hüsnü şehadetinizi kabul eylesin. Yüce Rabbim tekrar hepinizden razı olsun. Hep beraber niyet ediyoruz.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Esselatu vesselamu
Uzaktan yakından zahmet ettiniz, geldiniz. Mevlam hepinizden razı olsun. Uzunlar ailesi olarak hepinize çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun diyoruz. Bir hatırlatma daha yapmak istiyorum. Defin için yukarıya fazla şey yapmayalım. El Fatiha.
Evet, yukarısı sel felaketinden dolayı fazla kişinin çıkması, çıkmaması, çıkmaması önemli.